Evet, herkese merhabalar. Bu şantiyemiz Düzce Doğanlı köyünde, merkeze bağlı burası. Burada bir bahçe duvarı yapmıştık. Şu şekilde. Şuraya bir kış bahçesi yapmayı düşünüyoruz Nisan, Mayıs aylarında. Burada bir posta kutumuz ve isim yazdırdığımız bir lazer levha var. Burada görüntülü sistem gelecek. Ee, bu sistem için bir koruyucu, yağmurdan koruması için burada baskı betonumuzu e, yenileyeceğiz. Burada normal profilden yapılan bir kapımız var. Bu kapı yaklaşık dört yüz kilo falan. Ee, buna bir bin kilo taşıyabilen bir motor aldık. Ee, motorun montajı yapılacak. Rengini merak edenler için bu tik rengi. Burada bir fırın barbekü. Burası kış bahçesi olacak. Burada fırın var. Ee, mutfak tezgahı var. Şurada e, kapaklarımız var. Burada mangal yerimiz var. Burası ahşap taş karışımı bir kış bahçesi olacak. Çevre düzenleme işlemleri var burada. Ee, bu arsa yaklaşık beş yüz metrekarelik bir arsa. Bu çevre düzenlemesinin içinde e, nemli yerlerimiz var. Böyle nişlerin içine koyduk bunları. Aplik, e, duvar apliği babalarda çalışmadık. Sadece şu yanda ve önde çalıştık. Onun harici burada polyester buhatlarımız var. Sistem burada, bir saniye. Sigortalarımız var. Evimiz kandıra taşıyla kaplandı. Bazı yerlerde normal kültür tuğlası kullandık. Şu balkon altı gibi yerlerde. Ee, burası dört buçuğa, pardon beş ona, beş ona dört olması lazım. Bilal abi şu yanlar dört müydü? üç elli miydi? üç elliye beş ondu değil mi abi burası? Normal giyotin bir sistem yapıldı. Burada su saatlerimiz var.
Ahşap lentolarımız var. Panjurlarımız otomatik, normal kumandalı. Ee, burada şömine bacasını içeriden çıkartmadık. Üst odalarda menfez istenmediği için dışarıdan biraz da görüntü için bu şekilde bir baca yaptık. Eksiz oluk sistemi kullandık. Bu saçak altlarını e, boyayacağız. Burada da normal su saatleri için kapaklar yaptık. Burada elektrik saatimiz var. Yukarıda da buat yeri var. Burada bir giriş sundurması yaptık. Ee, burası katlanır camla kapandı. Rustik yeşili mermer kullandık. Ee, şu apliklerle ilgili de bilgi verebilirim. Bunların tanesi iki yüz. Şunların tanesi iki yüz kırk lira falan. Ee, onun haricinde burada merdiven altında kot farkı vardı. Burayı değerlendirmek istedik. Şu şekilde mıknatıslı kapaklar koyduk. Burada kiler, ardiye gibi kullansın diye müşterimiz. Buralarda dediğim gibi kültür taşı kullandık. Sundurmamız bu şekilde. Bu evde e, içimize sinmeyen durum şu e, antenin orada olması. Onda mal sahibi Murat Bey e, açıkçası onu dışarıdan bir firmayla anlaştı. Onu or- oraya koydurdu. Bir daha da değiştiremedik. Böyle kaldı. Bu evin nazarlığı diyebiliriz. Burada normal e, elektrik borumuz vardı. Bunu korumaya aldık. Çünkü burada bir kiler yaptırdık. Ee, burada normal hortumlarımız var. Kendinden çekmeli. dört yüz beş yüz T L falan bunlar, on beş metre. Yerde baskı beton var. Bunun daha cilası vurulacak. Burası kilerimiz. Bu gördüğünüz kültür taşı. Bunun metrekaresi iki yüz elli üç yüz lira falan kaplaması. Normal kırmızı Kılıçoğlu kiremit kullandık. Ee, şurada görünen kablolar şu an geçici. O şekilde durmayacak. Burası kiler odası. Normal on beşlik lambiri kaplandı buraya. Bu şekilde raflar falan yaptırdık. altmış altmış seramik kaplattık. Raflarımız şu şekilde devam ediyor. Biraz da burada duvardan da yararlanmış olduk. Köşeye taşıdık. Diğer yerleri normal yutong örerek yaptık.
Çelik bir kapı yaptırdık. Burada çevre düzenlemesi yapılacak. Burayı şimdi kompaktörle sıkıştıracağız, ezeceğiz. O ezdikten sonra bir on on iki santimlik bir alan bırakacağız yükseklik. O da çimenle kaplanacak. Peyzaj çalışması yapılacak. Havalar kötü gittiği için onu erteliyoruz. Burada tabii bir kot farkı vardı. Bu kot farkından ötürü zemin yapısı buranın inanılmaz bozuktu. Ee, burada altyapı ne yazık ki yok. Altyapı olmadığı için biz burada bir foseptik yaptırdık. Bu gördüğünüz basit bir foseptik. Bakalit boru satın aldık. Ee, tabii bu çok uygun oluyor. Bunu hurdacılar falan satıyor. bin liraya iki bin liraya alıyorsunuz ama sadece şu üstündeki kapağı üç bin lira falan harcadık. üç bin lira iki bin sekiz yüze yaptırmıştık. Bu şekilde devam ediyor. Bizim burada pis su pimaçlarımız var. Bu pimaçlarımız burada. Bunlar havalandırma bacaları. Koku yapmaması için. Burası da normal e, kumla doldurularak kapatılacak güzel bir görüntü elde edeceğiz. Bu binamızın arka cephesi. Ee, sağ ve sol yerde e, çatıyı daha sonradan kırdık. Kırdıktan sonra da e, yani açtık çatıyı daha doğrusu, kırdık demeyelim. Açık teras olarak kullanacak müşterimiz orayı. O şekilde iki oluk inmiş oldu. Binamızın yan cephesi böyle. Buradaki duvar yüksekliği bu arada iki elli temelle beraber. Yan cephemiz. Burası mutfak camı. Burada kayar, hani Volkswagen'li bir cam yapmış olduk rahat açılabilsin diye. Bunlar kültür tuğlası arkadaşlar. Burada gene tesisatlarımız devam ediyor. Burada bir azizlik yaşadık. Doğalgazcı taşeronumuz pimaş boruya direkt e, doğalgaz borusunu nişanladı. O yüzden burada tadilat çalışması yaptık. Burası e, teknik oda diye tabir ettiğimiz yer. Kombinin yeri şuradaydı balkonun içinde. Oradan taşıdık. Buraya taşıdık. Burası bizim teknik odamız oldu. Vaillant'ın otuz yedi binlik bir kombisini aldık. Yaklaşık dokuz bin küsür liraydı ama iki artı iki garanti uzattık. bin yedi yüz lira da o tutuyordu. Burada sirkülasyon pompamız var. Daha iyi bir görev görsün diye, bassın diye üç katlı bir bina. Burada bir motorumuz var. Bu motor bütün e, sirküle ediyor. Bunlar e, içeride biriken bir nevi gazı almış oluyor. Yerden ısıtmanın daha etkin olabilmesi için.
Bu sistemi yaptık. Ee, burada normal pimaş hatlarımız var, su hatlarımız. Folyo ile kaplattık onları. Buradan da normal çelikle kapattık. Soğukluk olmasın diye. Tabii bu sonradan uygulanan bir işlem olduğu için e, bunu bu şekilde daha güzel görünsün diye bu şekilde kapattık. Onun haricinde şimdi biraz binanın içini geze-, gezelim istiyorum. Burada normal küpeştelerimiz var. Cam küpeştelerimiz. Burada bir mal sahibinin isteği üzerine iki yüz wattlık bir ışık sağlaması için koyduk ama bu ışık tabii, e, bu yandığı anda projektör, burası bildiğiniz gündüz oluyor. iki yüz watt burası için çok çok, e, büyük bir şeydi. Burada beton, e, kiremit kullandık, siyah.
Sonra açıyor işte.
Evet Süleyman abi, şimdi seni dinliyoruz.
Giyotin sistemlerimizin adı Giyotin. Ee, Somfy motorludur. Kumandayla çalışır. Bunlar iki kanattır ama aynı zamanda üç kanatlı olarak da yapılabiliyor. Yukarı aşağı otomatik olarak hareket eder. İstediğimiz yerde durdurabiliriz. İstediğimiz yerde görüntülü olarak istiyorsanız alalım onu. İstediğimiz yerde hareket ettirebiliriz onu.
Tamam. Şimdi bu şekilde açıldığında da bir korkuluk küpeşte vazifesi görüyor bize.
Aşağı indiği zaman korkuluk vazifesi görür zaten.
O yükseklik bizim elimizde değil mi Süleyman abi?
Ee, ikiye veya üçe bölebiliriz onu. Yükseklik bizim elimizde.
Biz burada ikiye böldük.
Genel yüksekliğe bağlı yükseklik ayarı bunun. Yani daha yüksek olmasını istiyorsak altına daha farklı sabit yapmamız lazım. Daha alçak olmasını istiyorsak sistemi biraz daha büyütmemiz gerekiyor. O ısı camlı ve tek camlı olarak yapılabiliyor.
Isı camlı. Konfor cam yapılabiliyor mu?
Konfor cam da yapılabiliyor. Ee, genelde altı artı on iki artı altı camdan oluşur ısı camlı olduğu zaman. Tek cam olduğu zaman sekiz milim cam kullanılır. Sistem bundan ibaret. Otomatik olarak çalışır zaten.
Şu an evet. Biraz gezdirmiş olayım.
Tekrar çalıştırayım sen de görüntü al.
Bu şekilde de kapanıyor. Genelde, e, kafe, restoranlarda çok popüler bir uygulama. Ama tabii ki ekonomik bütçeniz varsa evinizde de bunu uygulayabilirsiniz. Handikapları var mıdır Süleyman abi?
Herhangi bir handikapı yok.
Handikaplarından bir...
Sadece e, montajının çok iyi yapılıp motorların su almaması gerekiyor. Su aldığı zaman motorlar e, ya motor yanıyor veya e, motorun devreleri şaşıyor. Kendi kendine sistem aşağı yukarı inip kalkmaya başlıyor. Sadece e, motor bölümünü sudan iyi muhafaza etmek lazım. Başka bir handikapı yok.
Çok teşekkür ediyorum.
Bilgilendirme için. Üstte normal gene on beşlik lambirlerimiz var. Tik rengine boyandı. Ee, spotlarımız var. altı watt olması lazım. Ee, buradan gene normal doğramalarımız, panjurlarımız.
Ben
Şimdi bu şantiyede en çok yorulan taşeronumuzla tanıştıracağım sizi. Kazım abi. Ee, burası tabii Düzce Doğanlı şantiyemiz. Burada elektrik e, mühendisleri, elektrik odası evin tamamen gelip e, içini denetliyor. Denetleyince tabii bazı aykırı uygulamalar vardı. O yüzden yaklaşık burada kaç kez biz Kazım abi burada boya yenilemesi yaptık?
Dört, üçüncü kez.
Üçüncü kez. Nasıl, zorlandı mı? Biraz süreci bize anlatır mısın?
Süreç uzun bir süreçti. Ama e, sonunda başardık yani.
Evet, burada bir e, buranın mal sahibi uzaktan kuzenim oluyor benim. Nazlı bir mal sahibi. E, istekleri bitmeyen bir abimiz.
Karar değişiklikleri çok oldu.
E, ama evet, çok da iyi bir insandır. Şimdi biz burada normal yerden ısıtma sistemimiz var. Bunlarla ilgili gene ben bilgi vereceğim. Ee, biz burada Kazım abi normal e, yaklaşık üç, üç santimi buldu değil mi bizim burada alçı uygulamamız? Bayağı kalındı. Yani bu biraz müteahhit işinden, hani yapsat yapılan binalardan farklı butik iş olduğu için burada normal.
Anavlu, anavlu sıva yaptık. Terazi gönyeli anavlu sıva yaptık. Burada aşağı yukarı bin metre civarında alçı işi vardı. E, dört yüz torbaya yakın sıvı alçısı kullandık.
Evet, eline emeğine sağlık. Burada şimdi biz gene bir renk değişimine gittik. Buraları antresite boyamıştık. Sonra hiç hoşumuza gitmedi. Ee, mal sahibinin aldığı boyalar, ya pardon mobilyalara uymayacağını düşündük. Ee, bu rengimiz neydi? Unuttum ben ama alüvyon muydu Dion'un?
Değil. Bakayım hemen. Hmm, tamam. Hemen bakıyorum.
Burası salonumuz. Bu merdiven altına çok güzel bir portmantomuz gelecek. Bu duvara bir ayna monte edeceğiz. Ee, bu evde yaklaşık iki yüz seksen dört tane spot olması lazım arkadaşlar. Ee, spota ciddi bir para verdik. on dört bin küsür lira ödemiştik. Bu şömineyi
elli altı yetmiş üç Yakamoz. Hı hı, diyorum.
Yakomos Dion'un değil mi? Ee, diğer yerlerde normal antresiti bırakıyor muyuz? Üst odalarda. İki yerde mi bırakıyoruz?
Ee, odada iki yerde yaptık. Bir çocuk odasında, bir yatak odasında yaptık.
Tamam. Burada e, seramiğimiz de Kütahya seramik. E, Adapazarı'nda bir tedarikçimizden almıştık. Gökhan Korkmaz yapı malzemelerinden almıştık. E, seramikler çok güzel.
altmışa yüz yirmi kalata, kalakata birinci sınıf. Burada bir mutfak barı yaptık. Ee, buradaki mutfak taşı, taşeronumuz Zafer abi. Yıllardır beraber çalışıyoruz. Ee, güzel bir mutfak dolabı yaptı açıkçası. Burada çimstone'u e, hem alnı uyguladık hem tezgaha uyguladık. Mutfak dolabımız bu şekilde. Ankastreler falan gelip montaj edilecek. Bar yaptığımızda altında çekmecelerle değerlendirdik. Ee, normal hepsi standart zaten frenli ama ben e, biraz daha şeye göstereyim. Bunlar hep Blum ve Hafele markalarını tercih ettik ama Hafele kullanmadık sanırım. Hepsi Blum'du. Blum'a çevirdik. Burada şöyle yapalım. Kapağımızı açtık. Şu şekilde sistemi tanıtmış olalım. Şu an boya işlemleri yapılıyor. Onun biraz dağınıklığı var tabii ki şantiyemizde. Burası alt katta bir odamız, e, yatak odası. Gene aynı şekilde. Burada bir alaturka tuvaletimiz de var. Burada kripin uygulaması yaptık. Kazım abimizin eline sağlık. Bunlar otuza otuz muydu abi? yirmiye yirmi mi? otuza otuz. otuza otuz kripinler. Buradan bunun esprisi yani çok kolaylıkla müdahale edebiliyoruz bu sisteme. Burası normal alaturka tuvaletimiz. Küçük bir lavabomuz var burada. Burası alt kattaki genel banyomuz. Biraz büyük. Duşakabinlerimiz. Ee, burada su tesisat yani armatürlerde, vitrifiyelerde tamamen Groh marka e, tercihte bulundu mal sahipleri. Bunları da taşeronumuz, tedarikçimiz Gökhan Korkmaz yapı malzemelerinden satın aldık. Garantili ürünler, kaliteli ürünler. Bu klozetimiz Duravit'in e, açıkçası en e, yani ödüllü bir klozet vitrifiyesi. E, bayağı da bir para vermiştik. iki bin T L olması lazım tanesi. Bu kripinlerin kolaylığı bu. Buradan tesisata bir müdahale edebiliyoruz. Herhangi bir aksi durumda. Banyo dolaplarımız membran tamamen. Mutfak dolaplarımız da membrandı. Geniş yer süzgeçlerimiz var.
Şimdi üst katı gezdirmek istiyorum. Burada normal. Tamam Kazım abi, sen keyfine bak. Teşekkür ederim. Bu renk de gerçekten çok ferah, çok güzel oldu salonumuz. Antrasitleri kaybettik. Burada normal görüntülü sistemimiz var. Ee, yanlış hatırlamıyorsam dört nokta yedi inçti bu. Burada ahşap merdivenlerimiz var. Son işlemleri yapılmadı. Şu an sadece astar boyaları sürüldü. Burası birinci kattaki sigorta kutumuz. Yani bunların hepsi Siemens marka. Apliklerimiz var. Şu an üst kata çıktık. Burada da dört tane odamız var. Önce banyoya girelim. Burada gene kripin uygulamamız. Duşakabinimiz. Burada bir oturma yeri yaptık arkadaşlar. Bu uygulama gayet güzel bir uygulama. Yapması da kolay. Kullanırken rahatlığı da bulunmakta. Kapılarımız Vario. Kaliteli kapılar. Burada bir odamız daha var. Onun haricinde bu odamızdan çıktık. Burada bir çocuk odamız daha var. Burada antrasitin kalmasını istedi küçük kardeşimiz. Burası ona göre ayarlandı. Buradan üst kata çıkıyoruz, çatı katına. Burada bir odamız daha var. Kaldığı yerden devam edelim. Burası eski yatak odasıydı. Mesela şömineyi işte buradan çıkartsaydık şu köşeden çıkartacaktık. Burası giyinme odası. Anahtarlarda Vico kullandık. Burası üstten bir görünümü. Burası bu odanın balkonu. Burası terasımız. Burası sonradan büyüdü arkadaşlar. Bu kadar geniş değildi. Şöyle kaplamamızı da yakından göstermiş olalım.
Burada bir, iki, üç ve dört odamız vardı. Aşağıda da bir odamız vardı. Burada yine bir sigorta kutumuz var. Merdivenimizde tekrar devam ediyoruz. Burada, burası zaten mevcutta vardı. Biz buradan çatıyı tekrar kestik. Burada bir teras yapmak istedik. Burada şöyle bir terasımız oldu. Terasımıza normal yalıtım yaptırdık. Bu terasımızda suyla ilgili sorun yaşamadık. Burası tabii üçüncü kat olduğu için ve önceden burada kiremit vardı. Buradaki kaplamamız biraz daha karışık oldu. Diğer doğramaya, kaplamaya göre burada zorlandığımız için. Burada elli beş santimlik mermerlerimiz var. Şu an kadrajda olan yer Bolu Abant. Şu an kadrajda olan yer Kaynaşlı. Kiremitlerimiz. Şimdi diğer terasımıza gideceğiz. Burada su problemi yaşadık arkadaşlar. Ama çözdük. Fark ettiyseniz burada ıslaklık var. Bu şundan kaynaklanıyor. Buradan önceden tabii ki oluk şu şekilde gidiyordu. Biz bunu iptal ettik. Ee, şuradan bir ek yapmıştık. Bu ekten... Evet. Kolay gelsin. Yok yok. Çivi mi abi?
Varsa birkaç tane at ya.
Aşağıda vardır abi de burada çivi olmaz ama çatıcı, boyacı çalışıyor ya. Buradan su kaçırdı. Bu su kaçırınca e, buraya tabii sürekli aktı. Burada o yüzden bir yalıtım sıkıntısı yaşadık.
Oradan çok atacaksın.
Evet, üç katlı olduğu için o biraz önce kalorifer sisteminden bahsetmiştim. Şu an sıcacık her yer. Ee, evin sıcaklıkla ilgili bir sorunu yok. Zaten taş ev olması münasebetiyle. Burası yatak odası alanı. Bir kiler, küçük bir kilerimiz var. Burada da küçük bir kilerimiz var. Ee, burası şu an panjurlar kapalı burada. Televizyon ekranının olduğu yer. Bu çatı katının sadece yirmi metrekaresinden yararlanamadık. O da şu şekilde olduğu için. Burada bir giyinme odası bölümümüz de var. Orası da burası. İki taraf karşılıklı giyinme dolapları var. Şu an peteklerimiz sıcacık. Yani bu ev teras büyütmemizle beraber yüz otuz beş metrekareyi falan bulmuş oldu aşağıda. Üst kat yüz yirmi beş metrekare. Ee, bu katta e, yüz on metrekare falan kullanmış olduk. üç yüz yetmiş beş metrekarelik bir ev oldu. Burası banyomuz. Ebeveyn banyomuz. Havlu panımız. Klozetlerimiz, banyo dolabımız. Burada da ayrı bir sigorta sistemimiz var. Çok fazla spot olduğu için buralar kiler dediğim alanlar. Aynı şekilde. Bu ev şimdi e, ne kadara mal oldu diye merak ediyorsunuz. E, buradan arsayı çok uygun almıştı. Müşterimiz doksan yüz bin lira falan arsayı almıştı. Masraflarıyla beraber yüz bin gibi düşünsek. E, eşyalarını saymıyorum ama çevre düzenleme, bahçe duvarı falan her şey e, bir milyon bir milyon gibi, e, bir para tuttu burası. sekiz yüz elli bin lirası bunun inşaat maliyetiydi. Tabii biz bunu geçen sene başlamıştık. Yaklaşık on birinci aydayız şu an. on bir ay geçti inşaata başladığımızdan beri. Şu anki maliyetleri tabii bir güncellemek lazım. Bunun sekiz yüz elli bin lirası inşaat, yüz elli bin lirası çevre düzenleme masraflarıydı. Ahşap merdivenlerimiz Zafer abinin abisi Yalçın abimizden çok güzel bir uygulama yaptı kendisi. İlmikta şöminemiz Serdivan'dan bir taşeronumuzdan. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Bugünlük bu kadar bilgilendirme yeterli gelecektir.